Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar
Bugün sizlerle birlikte köpek
8 veya 7 köpek bakacağız. Ve burası galiba bence. Çalalım zilini. Dur çalamıyoruz.
ben çalayım.
Çaldık. Hadi çal bakayım. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Biz buraya video çekmek için gelmiştik.
Çekil çekil çekil.
Hemen gelelim. Hemen şöyle gidiyorsunuz. Şuraya falan. Gel kızım.
Beni unutmayın.
Tamam. Evet geldik. Mila sevdim ben.
Ya ya ya.
Burası
Şunu alalım şunu.
kızım bakacağız. Bunu mu istiyorsun?
Hı hı.
Başka yerlerde de var. Oradan satın alacağız. Bunlar buranın.
Mama da var.
Buranın. Çık kız, ne yapıyorsun?
Bir şey yapmıyorum. Çekil.
Evet, burayı size bakıyorum. Bana bir soru sormak isterseniz buradayım hemen. Ben şöyle burada buradayız.
Ya mama alalım onlara.
Evet, şimdi Mila en sevdiği şu oldu Mila'nın. O yüzden ona yemek yedirebilirsin şöyle.
Nam nam yapıyor.
Evet.
Ya o köpek maması da geliyor.
Köpekler de şurada. Şurada bir tane daha var köpek. Arkadaşlar kamerayı dedektife bırakıyorum. Ve biz çekecek.
Aa, koltuk da var orada.
Ben de şunu çok beğendim.
Baba sen ne beğendin?
Ben de
Köpek alacak.
şunu çok beğendim ya.
O niye?
Gözüme çarptı. Ama şunu çok tatlış.
O beni ısırır köpek. Çok büyük.
Evet. Evet, hepiniz getir. Bana bir soru sormak isterseniz.
Benim köpeğim.
Evet. Mila, sen soru sormak istiyor musun?
Ay kedim. Köpek nereden alacağız?
Başka yerden alabilirsiniz mesela.
Ah, ah, ah. Lamba.
O kızın buhar.
Ha.
Onların buharı yaşamak için galiba.
Hayır.
Evet, onların yaşamak için.
Ben onu alacağım. Ben onu alacağım.
Tamam, alabilirsiniz. En son size vereceğiz.
Satın. Sepet var mı?
Size hediyemiz var Mila ama en sonda.
Sepet var mı?
Ne sepeti?
Onu bir şey alacağım.
Arkadaşlar yeni evimizi beğendiniz mi? Yorumlara yazın ve introyu beğendiniz mi? Onu yorumlara yazın buradaki. Evet.
Gel gel sen mama yedireyim.
Miau.
Niye mi dedin sen? Ne istedin? Kaka mı yapacağım?
Onların şimdi yemek saati. Bu köpeğin ilacı var. Nerede o köpek? Aha burada.
Aha, bir yere saklanıyor.
Şurada. Onun ilacını bile verebilir.
Mila, Mila. Ah.
Vi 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 neden diyorsun? Kaka mı yapacağım? Tamam tamam. İğrenç.
Hemen temizliyoruz.
Kaka.
Siz temizleyeceksiniz. Mila poşeti getir.
Ya.
<laughs>
Ben neden temizliyorum? Kaka yapmış ya.
Hemen şuraya bırakın, bu götürecektir. Ay bu da çok pis kokmuş ya. Burada değil ki. Öf, buradaydı. Şöyle atayım. Evet. Şimdi de onların oynatabilirsiniz.
Hı.
Mesela şunlarla oynatabilirsiniz.
Ben onunla oynatacağım. Gel bakayım. Gel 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 gel. Ben neden kaldırdım?
Arkadaşlar çok tatlı değil mi ya? Neyse buna yemek yedireceğiz.
Bu daha tatlı ya.
Evet. Oyuncak getirelim hemen. Hemen şöyle oyuncaklarımız burada. Ben şunu alacağım. Çok tatlış ya. Oyun vakti. Köpek nerede?
Bu köpekler için ya. Öf neyse ya. Bu da oynuyor işte. Hav hav mı geliyor? Ya ya ya.
<laughs>
Aa, aa.
Sorun değil. Bir şey yapmaz.
Onu da oynatayım.
Pis pis. Iy, şurada kaka yapmışlar.
<laughs>
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. <laughs> Evet. Mila'nın gülüşü. Arkadaşlar bana sinirlendi.
Ya gel ya.
Allah.
Gel seni de oynatayım. Dur bir dakika.
Onunkisi oyuncağı bu galiba.
Kemik mi?
Evet bu. Kemiği şöyle koşturuyor.
Şunu da oynatayım. Şunu da oynatayım.
<laughs>
Üçünü oynatacağım ben.
Mila için oynatıyor.
Oyuncak var mı başka?
Oyuncak şurada da var.
Hı, tamam. Gel sen de bunu oyna.
Mama verebilirsiniz şu kediye.
Mama mama. Aa, şu büyük köpeğe mama getireyim hemen. Hemen mamasını.
O köpeklerim mi?
Evet.
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayınız.
Bildirimleri de açın arkadaşlar ya.
Evet, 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 evet.
Biz boşuna mı takıyoruz? Çekiyoruz videoları.
Arkadaşlar biz seviniyoruz.
<laughs>
Evet. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar, hangimizin üstü güzel?
Köpeklere şöyle bir mama verelim.
Ya ikisini.
Hangimizin üstü güzel diye benim üstüm daha güzel. Milay'la biz sanki uyumlu, hepimiz uyumlu olmuşuz.
Ah kedi.
Ceketlerimiz.
Şuna da bir tane çıkardım.
Arkadaşlar uyuma vakti. Uyuma vakti.
Dur dur, mama yedireceğim.
Tamam.
Bu da kedinin.
Kendiliğinden yataklara gidiyor.
Hadi kedi. Kedi neredesin? Hangi kedim?
Kedisi orada <laughs> yatıyor. Kedim nerede diyor ya.
Hı.
Evet. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Biz de hemen geliyoruz. Arkadaşlar ve biz bunu seçtik.
Arkadaşlar yeni köpek geldi. Bunu evet.
Adı da Iva oldu.
Evet ben koydum.
Evet, Mila seçti.
Hı hı. Aa, o kedim.
Arkadaşlar ikinci kreş gününü bekliyorsunuz herhalde. İkinci kreş günü gelecek. Arkadaşlar şunun tatlına bakar mısınız? Iva, Iva. Arkadaşlar yavaştan akşam oluyor. Biz de evimize gidip köpeğimize alışveriş yapalım.
Hayır, hayır.
Eve gitmeyeceğiz. Kedi, köpeğe alışveriş yapacağız. Burada galiba evet var burada.
Uç, uç.
Arkadaşlar şimdi geldik.
Uç. İva uç. İva, İva.
Arkadaşlar Sela'nın köpeği kedisine benziyor. Eva onunkisi, bizimkisi de Eva oldu. Arkadaşlar geldik. Bir tane sepet alalım. Şimdi bundan lazım. 2 tane falan alalım bundan. 2-3 tane falan çok çok lazım olacak.
Dur ben kendi sepetimi alayım.
Sen niye kendi sepetini alıyorsun kızım, sana mısın?
Ya küçük sepetim. Hı.
Eva'yı koyacak ve gezdirecekler.
Ya bir şeyler alacağım.
Sığmıyor. Eve girmiyor eve. Kızım büyük sepet al, onun yanına da poşet al.
Tamam.
Sığmıyor daha. Poşet çaresi kadar.
Param oldu. Geçtim.
Arkadaşlar sesten dolayı kusura bakmayın. Kusura bakmayın yani.
Evet bir şeyler poşete karıştırdı da.
Evet. Arkadaşlar şimdi oyuncak falan da alacağız. İlk önce mamalarını falan aldık. Şimdi oyuncak zamanı.
Ben alacağım.
Tamam, ilk önce sen al.
Şu poşetime koyayım.
Şu balığı poşetine koysana.
Koy. Şöyle top alalım.
Tam yeter.
Bir tane top alayım hadi. Kedi maması.
Kızdır. Onlar ben aldım.
Almadım.
Alma sen. Arkadaşlar Iva'yı poşetin içine koydu.
Yazıklar olsun. Arkadaşlar biz paramızı vererek çıkalım. Arkadaşlar biz paramızı verdik, şimdi çıkıyoruz. Arkadaşlar köpeğimiz çok tatlış. Bakar mısınız şunun tatlılığına? Arkadaşlar şuraya bir şey koyduk. Şuraya bir şey koyduk.
Evet arkadaşlar, ne koyduğumu bilmiyorum ya.
Şuraya koyduk. Ve yukarı katta
Balkona koy, balkona koy bir tane.
balkona koymamışız. Tam koyup geliyoruz. Arkadaşlar balkona da koyduk. Gel bakalım. Bakın şöyle. Güzel oldu. Ay çok tatlılar. Yukarı katta da bir şeyler koymayı düşünüyoruz ve eşyaları. Arkadaşlar bir de şuraya Bilal öğretmen, Bilal'le ben, Bilal'le babası ailecek şuraya koyduk. Çok güzel oldu. Bence. Mila gitar çalıyor. Mila gitar çalıyor. Arkadaşlar Mila'nın gitar çalışıyor. Böyle. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.
Görüşürüz.